Galatasaray'da son dakika bir gelişmesi oldu bu gece Bışar. Wilfried Singo'nun menajerleri an olarak İstanbul'da ve şu anda Galatasaray'da bir transfer görüşmesi gerçekleştiriyorlar. Galatasaray bir ara Singo'ya çok yaklaştı. Sonra Akanji geldi. Akanji'ye daha çok sıcak dediler. Bugün Pep Guardiola Akanji'yi kadroya da almadı. Biz de dedik ki hani artık Galatasaray'la galiba transfer görüşmeleri bayağı bir ilerledi. Bu gece saatlerinde de Singo haberleri. Dursun Özbek'in zaten Akanji'ye değil de ben bu kadar parayı bari Singo'ya vereyim, yirmi dört yaşında satarım dediği konuşuluyor. Ne düşünüyorsun transferle ilgili?
Şimdi çok güzel Samet, iki tane önemli husus bilgi verelim. Hep bilgi gidiyoruz arkadaşlar. Bu akşam farkındaysanız Türkiye'de hiçbir yerde olmayan bilgiler burada. Bangır bangır ve pat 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 bilgi. Samet, Galatasaray Manchester City Akanji ile, ile Akanji konusunda her konuda anlaştı.
Evet.
Bu Akanji'nin kadroya girmemesinin sebebi de o. Galatasaray İlkay ile ilgili bir durum yok henüz. Netlik yok.
O da girmemiş. O, o da bugün kadroda yok.
O onunla alakalı bir durum değil. Ederson daha bekleyecek. Orada da Donnarumma'yı bekliyorlar. Ama İlkay konusu, e, Akanji konusunda herhangi bir netlik yok. Bunu attık mı cebe?
Evet.
Tamam. E, Akanji konusu, özür diliyorum. Akan, İlkay konusunda netlik yok. City ile Galatasaray Akanji konusunda her konuda anlaşıyor.
Evet.
Ama tabii City ile anlaşıyorsun. Diğer anlaşman gereken kişi kim? Akanji. Arkadaşlar Akanji Türkiye'de oynamak istemediğini söylüyorum Galatasaray taraftarına. Üzülerek söylüyorum.
Bak çok ön, çok önemli bir haber verdi.
Akanji, bak bu Türkiye'de ilk. Türkiye'de oynamak istemediğini söylüyor Galatasaray yönetimine.
Ben ilk defa duydum.
Ha bunu maaş arttırmak için söyleyebilir. Hatırlar mısın? Benim bunlardan haberim yok demişti Fabrizio Romano'ya.
Evet.
Orada mesajı alın zaten. Ama doğrudan yönetime diyor ki ben Türkiye'de oynamak istemiyorum diyor. O yüzden beklenecek şimdi Akanji'nin iddia şeyi. Dün de Galatasaray normal Akanji'yi indirmeyi planlıyorken Akanji inmeyince bugün Singo'nun menajeri iniyor.
Vallahi çok büyük iş.
Ha. Bugün Galatasaray alternatif Singo'nun menajerini indiriyor. Dolayısıyla şu anda Singo geldi. Şimdi
Bir anket açayım ben şuraya.
Singo'yu ne yapacak? Peki Galatasaray Singo'yu Gabriel Sara operasyonu olarak görüyor. Nasıl yani? Arkadaş, B B C'de hep söylüyorum, bir makale vardı Galatasaray Gabriel Sara'yı aldığında. Türkler sonunda parayı geçmişe değil geleceğe yatırmayı öğrendi diye. Yani abi yirmi altı yaşında Osimhen öyle veya böyle yetmiş beş milyon euro zarar etsen elli, zarar etsen elliye satarsın.
Abi Gabriel Sara geldi yirmi üç milyon euro, zarar etsen yirmi üçe satar. Zamanında Bruma'yı aldın on ikiye on üçe sattın ya. O zaman herkes diyor ki ya bu kadar genç yaşta oyuncuya bu paralar verilir mi? Verildi. Zarar etmiyorsun. Çünkü potansiyeli var. Oynatıyorsun. Bak Zaniolo'yu aldın on beşe, on bir cepte. Çamaşır makinesi aldığın gibi alıyorsun.
Kiralaya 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 çıkardı parası.
Kiralayarak on biri çıkardın. Muhtemelen şimdi satarken de altı yedi aldın. Abi iki üç milyon kar. dokuza satsan beş milyon euro kar. Oynattığın da yanına cabası.
Bu arada Zaniolo'nun sözleşmesi de çok düşük olabilir biliyor musun? Bu sözleşme gelişmelerinden sonra. Sanki bedavaya oynatıyor gibi de bir durum var.
Çok düşük kalıyor. Hala olabiliyor. Singo ile ilgili durumu da söyleyelim. yirmi beş otuz milyon arası bonservis, artık bunu duymayan kalmadı.
Evet.
Ya, duymayan kalmadı. Galatasaray bonservisiyle alacak Akanji'yi de Singo'yu da. Araya bir zorunlu satın alma opsiyonu sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ama muhtemelen bonservisiyle alacak Galatasaray. Singo yirmi beş otuz arası bir bonservisle gelecek. yirmi beş artı beş olma ihtimali çok yüksek. beş ya da altı milyon euro teyit ettiremediğim için net bilgi veremiyorum. Maaş Singo'ya verilecek. Ha, bu huzursuzluk yaratır mı? O biraz beni ürkütüyor Davinson'dan sebep. Ama Galatasaray'ın Singo ile ilgili durumu da bu. Yani Singo ile Galatasaray işi bitirmek üzere.
Biraz da
Kaleciden evvel ekleyelim. Kaleciden evvel Galatasaray stoperi alacak. Bunu söyleyebiliriz. Galatasaray kaleciden evvel stoperi alacak.
biraz da işin saha içini konuşsak sence Akanji mi Singo mu Galatasaray'a daha faydalı olabilecek bir isim? Sen hangisini daha faydalı görüyorsun?
Dursun Özbey'in dediği doğru, satış için Singo. iki sene üç sene tutarım. Satma potansiyelim çok yüksek.
Ama Akanji'yi en fazla üç sene oynatırsın. Sonra ya kendi ülkesine gider ya da
Biter. Akanji biter. Akanji son kontratını, büyük kontratını sende alacak.
Championship, Almanya ya da Arabistan.
Sen e, Singo ile büyük kontrattan bir evvelkini almış oluyorsun. Çok güzel. Ama Samet, bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Singo'yu sen alıyorsan Abdülkerim'e bay bay diyeceksin. Neden? Aynı şey Angelino'da yaşandı. Frankowski'de yaşandı. Bu adam İtalya'da sağ kanat bek oynadı. Monaco'da son iki sezondur sağ stoper oynadı. Sen bu adamı sağ beke alıyorsan hayal kırıklığı yaşarsın.
Akanji ya da Singo bonservisiyle alacak arkadaşlar. Ve değil de Akanji, Akanji ya da Singo. İkisinden birini alacak çünkü Galatasaray.
Veya ya da bir süper chat var Samet, okursan
Akanji veya Singo. Evet arkadaşlar, yayınımıza çok güzel bir ilgi var. beş bin kişiyiz. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı.
gecenin şu saatinde
YouTube'un yine en çok izlenilen programlarından biriyiz. Göstermiş olduğunuz ilgi organik organik ve ben bugün yine bakıyorum abi şeye, ortalığa bakıyorum.
organik olarak or, organik olduğu çok önemli.
Bugün sakinler.
Bugün biraz sakinler.
Çok bot basan yok yani.
Bugün sakinler. Bir iki kişi dışında sakin. Şu anda neyin ne olduğu çok bariz bir şekilde ortaya çıkıyor.
<laughs> Bir şey söyleyebilir miyim Samet? Arkadaşlar şöyle bir beş yüz abone gelirse bu akşam iki yüz altmış iki bin abone olacağız. Şu güzel akşamın hatırına eğer abone olursanız abonelik ücretsiz, sevdiğiniz kızdan inşallah beklediğiniz mesaj gelir. Haydi abone olun güzel insanlar.
Bu senin ikisi bizim açılırkenki kullanmış olduğun söylemdi vallahi.
Şey, vallahi öyle.
Miraç Vayni, Beyaz T V'de grev yapalım, Ahmet Çakar geri dönsün. Hocam iki yerde de olsun.
Olabilir.
Mustafa Örgü, seviyorum sizi, emekleriniz için teşekkürler. Mustafa Kemal Yılmaz, Ahmet Çakar'la ilgili konuşman çok güzeldi Bışar. Senin gibi kaliteli bir insanı izlemek çok güzel.
Estağfurullah, Allah razı olsun. Estağfurullah.
Ahmet Çakar'ı izledik. Bekliyoruz. Şimdi Ahmet hocam olsa vururdu bilgisayara. Kaç derdi?
<laughs>
Krono şey, rating metre tutuyor Ahmet Hoca.
Şeyler yapıyor sürekli.
Eyüp Bora, kanalın adını Ahmet Çakar baş harfi Maç T V yap. Ben Ahmet Hoca'ya önerdim. İstersen Aç T V yapalım dedim. A Ç T V.
<laughs> O da güzel.
Aç T V o da olur. Maviş Medya, herkes bakar Ahmet Çakar B T V sahip çıkar demiş. Çok güzel. Selim, canlı yayında Ahmet Çakar'ı arayın. Barışma anına hepimiz şahit olalım Bışar abi. Gündem Barış Alper'den e, barışmak yakışır demiş.
Şey de şey de yapalım yani Sinan Çetin
Kapı açılacak mı diye. Kapı, kapı, kapı açılacak mı?
Evet.
Ahmet Çakar yayına gelecek mi? altmışa Barış'ı satarım, on beşe Zaniolo'yu satarım, Ederson, Akanji, Singo ve genç bir kanat alırım. Biter. Önemli olan Barış'ın satışına üç sene bizden başka kimse dönemez diye madde koydurmak. Bak Galatasaray'ın bununla ilgili bir e, haber de almıştım ben. E, Kerem Aktürkoğlu'ndan dolayı ağzı yanmış.
Keşke yaparlar bunu da, keşke keşke Kerem bu işlere girmeseydi de Okan Hoca ile bir barıştırsaydın.
Ağzı yanmış.
Kerem'i alsaydın.
Ve Yunus
elliye Barış'ı satıp yirmiye Kerem'i almak büyük iş olur.
Yunus yok yok o değil. Yunus Yunus ya da e, Barış Alper transfer olduğunda üç sene boyunca hani Süper Lig'e geri satılmasın. Türkiye Ligi'nden birisi almasın. Bunu Napoli yapmış mıydı Osimhen'e? Yaptı galiba.
Yaptı iki sene İtalya'da herhangi bir takıma satamazsın.
Yaptı. Ya mesela Napoli yapıyorsa abi senin şu anda futbolcu sende. Güçlü olan taraf sensin.
Tabii.
Ama şöyle de bir gerçek var. Arabistan'a giden oyuncu bir sene sonra geri dönüyor. Bu gerçek.
İhtimal var.
Ya yüzde seksen geri dönüyor. Brezilyalı değilsen, Afrikalı değilsen orada bir sene paranı alıyorsun. Psikolojin dağılıyor. Bozuluyor abi çöl sıcaklarında. Yanıyorsun, kavruluyorsun. Bir sene sonra geliyorsun. E Galatasaray geri alamayacağına göre kırka sattığı adam Galatasaray'dan kaç para isteyecek geri? otuz ister, yirmi beş ister.
Tabii canım ya.
Ama mesela diğer takımlar giriyor devreye. Kiralıyorsun falan fıstık bir şekilde çözüyorsun.
Maaşını çıkartmak istiyor takımlardan.
Maaşını çıkartıyorsun en azından.